Enerjik, deneyimli, gündemi belirleyen. Ekranların pazar klasiği Merve Yıldırım'la Benden Söylemesi için geri sayım başladı.
Ben Merve Yıldırım. Pazar klasiğimiz Benden Söylemesi başlıyor. 10. sezonumuzda birlikteyiz.
Ekonomide söylenemeyeni söyleyen uzmanlar.
Makam araçları ve saraylardaki
Her alanda tasarruf yapacağız, her alanda.
Halkın sorununa ses olan, derdi memleket olan program.
Ne kadar kazanıyorsunuz bunu doldurunca?
300-400.
Merve Yıldırım'la Benden Söylemesi yeni sezonuyla Pazar NOW'da.